Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Umuyorum iyisinizdir. Bugün de sizden gelen serilere devam ediyoruz ve ilk oyunumuz Dede Efendi. Dostumuzun beti de on T L. on T L bete bakalım bu dostumuz nasıl bir ödeme almış derken burada bir yüz, bir elli, bir de on beş x'im var. Güzel, yüz altmış beş x. Totalde şu an dört yüz on iki T L bir ödemem var. Kalan on üç spinde nelerin olur, nelerin biter hep birlikte izleyip göreceğiz. on iki spinin kaldı. yüz altmış beş x'im var. Buraya var mı bir x'in acaba? Burada da yok. Bir iki yüz elli, bir yüz attın. O da gitti. Burada bir yirmi dört x'in var. Yakaladın onu. Devam et. Güzel. Bir de iki yüz elli attın oraya. Gayet hoş. Gayet hoş. dört yüz kırk iki x'ten beraber devam et bakalım. bin yüz beş lira bir ödemem var burada. Kalan dokuz spinde acaba bu dostumuza nasıl bir şeyler yapmışsındır? Merakla bekliyorum. Merakla bekliyorum. Taşlar yedi de bu arada. Onu da görmüş olduk. Var mı buraya bir x'in? X olur. Olur olur. üç bin üç yüz otuz lirada buradan bir ödeme var. Totalde dört bin sekiz yüz doksan dört lira bir ödemem var. Burada mavilerin patladı ama ekranı sürmedin. üç spinin kaldı. beş yüz x attın. Burada çok güzel. Çok güzel. Kum saatleri ve kırmızılar. Bir de taşlar gelseydi hepten güzel olurdu. Evet, max win'i böyle tek spinde verirsin dostumuza. Dostumuz senden on T L B T elli bin lira para alır. Döner arkasını gider. Tebrik ediyorum kardeşim. Tebrik ederim. on lira B T elli bin lira para. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imize on lira betten Fruit Party. Gel bakalım Fruit Party. Acaba sen ne yapmışsın, sen ne etmişsin? Hep birlikte izleyelim hemen. İlk spininde bir şeyin yok. E ikide var mı peki? E ikide de yok. E ikide de yok. Tamam, devam et. İlla ki bir yerde bir patlama kesinlikle olmuştur. Güzel, burada yıldızlardan bir çok da bir şeyin yok. Çok da bir şeyin yok. Acaba nasıl bir ekran attım? Evet, evet. Var mı burada bir şeyin? Var mı burada bir şeyin? Dediğim anda direkt Max Win'i verdi dostumuza. Direkt Max Win'i verdi dostumuza. Tebrik ederim. Kardeşim seni de tebrik ederim. Çok güzel. on lira B T elli bin lira para. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde dört lira betten Barn Festival. Bakalım dostumuz Barn Festival'den nasıl bir ödeme almış olabilir. Gel.
dört lira bete derken ilk spinde de multiplay atman oraya hem de üç x, yani sen burada belli etmişsin. Bu dostumuza bu dostumuza parayı vereceksin, belli ettin. Ver o zaman, ver. Sağ tarafı da açtın. Devam et. Devam et. E güzel. Şu an bir totalde iki yüz seksen altı x'im var. Lan şu multiplayer işte bunu seviyorum. Evet, sol tarafı da açtım. Full ekran. Anlaşılan sen bu dostumuza max win'i vereceksin. Max win'i vereceksin bu dostumuza. Belli ettin. Devam et. Şu an beş yüz kırk sekiz yirmi bine çok var ama böyle dört yüz seksen altılara çalışırsan bu işin içinden kesinlikle çıkabilirsin. Kesinlikle bin üç yüz yetmiş beş x devam et. Devam et. iki bin yedi yüz altmış sekiz x'im var derken altı bin x oldum be. altı bin x oldun, o dört bine bir kere vurursan bu iş bitti zaten. on dört bin. Olur olur olur. <laughs> Olur olur. Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Ah ah. Şuraya yüz on sekiz bin x, yüz on sekiz bin oldu orası be. Çok çok tebrik ederim güzel kardeşim seni. Çok güzel bir şekilde geldim Barn Festival'e. dört lira betten seksen bin lira paranı aldın ve gittin. Tebrik ederim seni de güzel kardeşim. Şansın hep daim olsun. Şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki replayimize. Bir sonraki replayimizde doksan lira betten ara ödeme pizza pizza. Ne ödedin burada? Burada ne ödedin dostumuza? Ara ödeme bu. Arkadaşlar bu arada doksan lira betten. Burada dostumuza yüz sekiz bin lira para ödedim be. Ara ödeme doksan lira betten ara ödemeye bir bakar mısınız? yüz sekiz bin lira. Tebrik ederim seni de kardeşim. Şansın hep daim olsun. Şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde bakalım nereden geliyor? otuz lira betten üç bazın Buzzing Wilds. üç Buzzing Wilds. Buzzing. Buzzing Wilds. Gel bakalım. otuz lira betim var. Acaba bu dostumuza ne ödemiş olabilirsin? Nasıl bir şey ödemiş olabilirsin? Bu arada senin replayini de ilk defa gördüm. altı spin'i seçmiş. Bakalım altı spin'de neler olacak, neler olmayacak. Şöyle hemen hemen başlayıver. Hemen başlayıver.
İlk elden wild'ı atmışsın oraya. Güzel. Ne ödedin burada? Burada ne ödedin? üç bin üç yüz yetmiş beş lira buradan bir ödemem var. Peki kalan spinlerde acaba daha nelerin olur? Daha nelerin olur? Burada da var bir ödemem. Sansasyoneller devam ediyor. Sansasyoneller devam ediyor. bin dokuz yüz seksen yedi lira da buradan. Evet, bir wild daha attın oraya. Güzel. E, güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. iki bin sekiz yüz seksen yedi lira. Devam et. üç spinin kaldı. Burada da var bir sansasyonelin. Sansasyonelin burada da var. Aynen bu şekilde devam edebilirsin. Aynen bu şekilde devam edebilirsin. iki bin üç yüz yirmi beş lirada buradan bir ödemem var. Peki sondan bir önceki spinde oho, ekran neredeyse full white olmuş be. Ekran neredeyse full white olmuş. Çok güzel şansın varmış. Güzel kardeşim. Tebrik ederim seni. Umarım max win'i vermişsindir bu dostumuza. Totalde yirmi sekiz bin lira bir ödemem var. Son spinde de neyim var? Son spinde de tabii ki var. Tabii ki sansasyonelim var. Kaç lira ödedin totalde bu dostumuza? on yedi bin dokuz yüz seksen beş de burada kırk altı bin yedi yüz yirmi beş lira para ödedim be. Tebrik ederim kardeşim seni de. Şansın hep daim olsun. Güzel kazanç. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imizde bakalım nereden bize teşrif ediyor? Nerelerden geliyor? Zeus versus Hades ve dostumuzun beti de bir T L. bir T L'ye bakalım bu dostumuz ne almış olabilir ki buradan? Umarım yirmi bin x'e almışsındır buradan. Umarım yirmi bin x'e almışsındır buradan. Haydi başla bakalım. Hemen başa bir wild atmışsın. Neyi yakaladın oradan? beş x'i yakaladın. Olur. Olur. Hemen peşine bir tane daha atmışsın. Bir tane daha atmışsın. Burada da yedi x'i yakaladın. Olur olur olur. Bir süper ben var burada. Bir süper ben var burada. elli dört lira. yedi spinin kaldı bu arada. Bu arada yedi spinin kaldı. Bir sansasyonelim var burada. Bir sansasyonelim var. yüz yetmiş iki lira. Devamında nelerin olur acaba? Devamında acaba nelerin olur? İzleyip göreceğiz. Bir sansasyonelin daha var burada bu arada. yüz doksan üç lira da buradan. Burada neyim var? Gene bir sansasyonelim var. Gene bir sansasyonelim var. doksan lira da buradan. Devam et bakalım. Devam et. dört spinin kaldı. O büyük ödemen acaba nerede? Güzel bir şey yapmışsındır. Da kesinlikle. Çünkü bunlar sizden gelen replayler. Maksimum ve ona yakın kazançlar olduğu için. Evet. <laughs> Burada neyi yakaladın? Burada da yedi x'i yakaladın. Ver bakalım buradan ne vereceksin dostumuza?
Buradan dostumuza dokuz yüz doksan yedi lira bir para ödedin. Tamam. Devamında var tabii ki. Tabii ki devamında var. Devamında kesinlikle var. Buradan ne ödedin? iki yüz yetmiş beş lira da buradan ödedin. Sondan bir önceki spinde white altın oraya. Peki burada neyin var? Burada da bin yüz yetmiş sekiz lira bir param var. Son spinde peki ne ödedin bu dostumuza? Son spinde de güzel güzel sayıyorsun bu arada. Çok güzel sayıyorsun derken bin iki yüz seksen iki lira bir para ödedin. Totalde dört bin üç yüz dört lira para ödedin. Aferin sana Zeus ve Hades. Tebrik ederim kardeşim seni de. bir liraya dört bin üç yüz dört lira bir para ödedin. Çok güzel. Ve geçelim son replay'imize. Son replay'imizde bakalım nereden geliyor. Extra Juicy Megaways. Extra Juicy Megaways. Gel bakalım Extra Juicy Megaways. Kardeşimizin beti de bir T L. bir T L bete bakalım Extra Juicy Megaways'ten nasıl bir ödeme aldın sen? Güzel kardeşim. Hemen hemen bakacağız. Hemen bakacağız. Ne yaptın? on iki spin'i aldın mı? Aldın. Gel başla. Başla hemen. Hemen başla. İlk spin'in var. Var mı patlaman? Yok. İlk spin'in boş. İkinci spin'in peki? İkinci spin de boş. Derken üç geldi. O da boş. Evet, burada kirazlarım var. Kirazlarım var. Devamında çok güzel be. Tam patlat işte böyle. Ekranları biraz sürsen daha da hoş kesinlikle olacak. Burada bir sansasyonelim var. Bir sansasyonelim var. Neyim var totalde? yetmiş sekiz lira bir ödemem var. O büyük ekran nerede acaba? İlla ki güzel, çok güzel bir ödeme atmışsındır. Çok güzel bir ödeme atmışsındır da o ödeme nerede işte? O ödeme nerede? Var burada bir patlama. sekiz, on altı X'in de var ama patlaman çok yok. Peki üç spinin kaldı bu arada. Bu arada üç spinin kaldı. Derken iki kaldı. Şu an sondan bir önceki spindeyiz. Oho! İşte burası. İşte burası. İşte bu güzel be. İşte bu çok güzel be. Çarp on altıla on dörtle çarp onu ne verdin? dört bin seksen sekiz lira para ödedin. Sadece buradan. Sadece buradan. Bir, bir tek spinde bu işi bitirdim be. Bu işi tek spinde bitirdim be. Helal olsun sana. Helal olsun sana. dört bin seksen sekiz lira. Son spinde acaba bir şeyin daha olur mu? Yok. Totalde dört bin yüz altmış sekiz lira bir para ödedin. Çok çok tebrik ediyorum seni güzel kardeşim. bir liraya dört bin yüz altmış sekiz lira. Evet, söylediğim gibi bu son replay'imdi. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.